Selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir farm videosuyla karşınızdayız ve e, hazır mısınız? Bundan sonra tepelerde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Kedi, tırmanıp durma kedi. Diye çıkıp gireceğiz. Daha doğrusu o düşündüğümüz seriye başlıyoruz abi. Eskiye dönüyoruz daha sonra doğrusu. Kedi ananı. Lan dur lan. Kolumun altına bak şu an. Gözüküyor mu? Gözükmüyor. Kolum nerede? Burada. Şuraları yoldu yolda attı. Sebep ne? Kolumu aşağı sakın. Taktın ananı. Neyse. Çok fazla sıkmadım şu an. Eski seriye başlıyoruz. Eskiye devam ediyoruz. Bol satışlar, bol üretimler, tüketimler vesaire vesaire. Tabi bunu oynadığımız harita yapamayız bu haritada. Çünkü harita çok küçük gerçekten. Ee, küçük güzel bir yanı var ama e, sıkıntısı gölge çok. Gölge çok olduğu için oyunun tadı olmuyor. Ben şöyle güzel bir harita buldum. Aslında mükemmel diyelim harita. Bize güzel demeyelim. Güzel boş kalır. Bu haritanın aynısı. Şu gördüğünüz çalı kuşunun, yani elmeyecek mi elmeyecek mi aynısı. Gold Edition, yani altın paketi. Evet, başlayalım. Şunları kullandığım modlar. Şu biliyorsunuz traktörden traktöre e, mouse'un yan tuşuyla geçişimiz var vesaire. E, güzel modlar yani. İsimlerini şöyle göstereyim hatta ben size. Olması gereken modlar yüzde yüz diyebiliriz buna. Herkeste olması gereken modlar daha doğrusu. Güzel serimizin destek için bir abone olup bir de like atarsanız, yorumlara da yazın. Ne yazarsanız artık o size kalmış bir şey. Bu harita ne yapacağız? Bu arada güzel bir de balya modu buldum. Onu da e, bir sonraki videoya indiririm. Tipini cibiliyetini değiştirelim adamın. Aa, aa, aa. Bunlar gezinde konuşuyor burada. Ya benziyor sanki ya. Tamam. Şimdi haritamız şöyle bir harita. Önce haritamızı bir dolaşalım bir. Başlangıç olarak iki, üç, dört, beş. Bu ne lan? Şunu boş ver. beş tane aracımız var. Normale aynı. Mesela burası aynı, orası aynı, şu tarla aynı, şurası aynı falan filan. Farklı olan bir yer var. Neresi? Şurası. Ee, burasını da garaj olarak yapmış adam. Çok mantıklı bence. Gördüğünüz gibi. Hatta önde tarla. Ben tarlayı yapmam. Ee, ekmem daha doğrusu boyarım. Ee, farklı bir şey yaparız. Tam yolun kenarında böyle bir yol yapmış adam. Gördüğünüz gibi araç garajı. Vesaire vesaire. Lan yanıyor mu? Yanıyor herhalde akşamları. Tam buraya sıfırlamış. Şu lan kedi lan. Ee, iki tane yıkama şeyi koymuş. Burası da aynı şekilde bir ufak ekipmanların için garaj olarak kullanılır. Elektrik çarpar çocuğum. Elektrik çarpar, elektrik. Burada kedimi görmeyenler varsa uzun zamandır. Aa bu oldu. Abi abi de abi. Bir abone olup like atın da abi de. Mama yemiyordu bu aralarda.
Güzel bir garaj yapmış aslında. Ne alaka bu? Niye burada anasını? Heh, tamam. Şimdi başlangıç olarak ne yapalım biliyor musunuz? Buraya boyayalım. E, bakalım önce hangi tarlalar bizimmiş. İdeal kırk beş kırk altı, kırk dört kırk beş kırk altı. kırk dört kırk beş kırk altı. Şu bölge bizimmiş. Anlaşıldı. E, alacağım bölge kırk yedi olur. kırk bir kırk iki olur. E, otuz dokuz otuz sekiz. Yani bayağı bir bölge var. Eski haritamız da çok benzeri. Bazı şeyler sadece değiştirilmiş. Önce peyzaja bir girelim biz bir. İnşaat peyzajdan. Bu arada haritanın linkini açıklamaya veremem. Ee, telif atıyorlar abi. YouTube'dan ne telif şey. Ne o? Ee, reklam yaptım diye telif değil de ona benzer bir şey vardı. İsmini unuttum onun. Ondan gönderiyorlar anasını. Ne alakaysa. Şurası ne şimdi? Asfalt değil mi? Çakıl mı acaba? Asfalttır. Ya da aynısı işte bu. Şöyle büyütelim şunu bir. Bir şey ayarlayalım. Tamam. Kenarlar yaptım mı gerisi kolay zaten. Çok güzel yaptık lan var ya oğlum biz. Mühendis adamız lan biz. Çok girdi içeri girsin. Bunun içinde boyamamız lazımdı hakikaten. Şöyle şöyle şöyle. Kedi yine maaşı ekran arkası bir şeyler yiyor ama. Lan neydir bir yakalayabilsem şunu. Şşt! Korktunuz değil mi siz? Hani ekran tepeye çıkıyor hayvana. Tamam, bunun için temizlemiş olduk. Ee, şunun için nasıl temizleyeceğiz? Şöyle temizleyebiliriz ancak. Şöyle şöyle bir iş yaparsak tamam. Gayet güzel oldu. Ama bizim şunu arkada mı temizleyeceğiz biz onu? Temizleyemeyiz abi. Yok, kaldı böyle bu. Yapacak bir şey yok, kalsın. Bu da güzel aslında. Ha, modu yaparken biraz şey yapmışlar, anlaşıldı bakın. Ee, tarla düzeltmeyi kapatmışlar. Ben bunu e, şöyle yapacağım. Tarla düzeltmeyi açacağım. Yani yer şekilleri mi oluyordu? İsmi neydi onu unuttum ben onu. Serbest yerleşimi açacağım. Bunları aynı şekilde kendim yerleştireceğim ben buna. Bu haritaya. Çünkü bu şekilde şuradan falan çok dışarıda kalmışlar. Biraz tuhaf durmuş. Hiç pek kullanmayacağımız yer olsa da belki zaten başka bir şey kullanırız orada. Ee, aynı şekilde üretim, hızlandırma vesaire yapacağız ama öncelikle fabrika satabiliyor muyuz? Onu bilmemiz lazım bizim. Mesela şurası neymiş? Restoran geç. Ee, geç yeni fabrikamızı kendimiz kuracağız ama bu ne lan?
Bu da yeni bu arada harita herhalde. Evet, bu da yeni. Yo, burası vardı. Roger. Vardı lan burası lan. Ama bu şekilde mi de onu hatırlamıyorum. Neyse biz bir şöyle bir e, üretim. Üretim üretim nerede onlar? Fabrikalar. Yükleme. Üretim noktaları. Mesela bu. Fırın. Ziyaret et. Dedem ne buldum bakalım. Almıyor. Allah belanı vereceksin. Niye almıyor bunu? Almasın. Umurumda değil sonra da. Ee, mesela bunu değiştirebilecek miyiz? O mevzu mesela çok önemli. Şurası. Şuraya almamız lazım bizim. Alamıyoruz. Ya. Peki peyzajla onu düzeltebiliyor muyuz? Fırını. He. yirmi beş binmiş değeri. Peki buraya almamızın başka bir yolu var mı? Yok. Cidden yok. Alamıyoruz. Fırın değiştirmiyoruz. Sıkıntı bu. Ee, nasıl bir şey yaparız diye düşünüyorum da. Değişmesin ya. Sıkıntı yok değil mi? Ne yapalım? Biz kendi fırınımızı koruz. Kendimiz başlatırız bu işi. Ee, başka ne yaparız? Bir kere burayı biçtik diyelim. Tabi tarlalar büyütürüm ben ama bu tarlaya devam etmem ben. Ee, şu bölgeye, şu mesela tarla yamuk. Bu tarlaya fabrika kurur bir tane. Ya da bulunan fabrikanın yakınına bir fabrika ben yaparım mesela. Buradan şuraya alabiliyoruz değil mi? Şunun hemen arkasına. Veyahut da yolun şu tarafına. Veyahut da bu tarafına. Artık neresi müsaitse. En yakın bölgesine bir tane e, aynı fabrikadan biz de kurarız. Top yok. Bu şekilde devam ederiz. Hayırlı uğurlu olsun. Bu seri büyük ihtimal inşallah oynarız. Çünkü sürekli harita değiştiriyoruz. Farkındayım. Ama ben de sevmiyorum öyle harita değiştirmeyi ama ne yapayım? Yani bir şey oluyor. Harita oynarken bir şeyine dikkat etmiyorum mesela. Bam, bitti. Ona dikkat etsek böyle bir sıkıntı olmayacak. Hatta ben oyunun direkt kendi orijinal haritasını oynayayım burada. Bu harita çünkü aynısıymış. Şuraya ben kendim ayarlayacağım. Yapacak bir şey yok. Ayarlayınca aynı şekilde devam ederiz. Çünkü en azından mod olduğu zaman sıkıntı olur. Vardır bunlar bug falan da, o yüzden uğraşmayacağız. Kendi bu haritada orijinalde başlayacağız ama bunları bu şekilde yapacağım. Ben gidip hatta onun resmini alayım. Aynısını yapacağım onu tabii ki de. Farklısını yapmayacağım. Ama böyle üç tane küçük garaj yerine bir tane büyük garaj koyarım. Böyle iki tane küçük büyük garaj koyarım. Hani burayı bu şekilde ayarlarım. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.